Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu hafta tarottan hangi mesajları alıyor olacaksınız? Çapraz açılımla. Evet, dört karttan oluşuyor. Sade ve öz bir açılım diyebiliriz. Bakalım ilk dikkatinizi çekecek olan konu, gündeminiz, içinde bulunduğunuz durum nedir? Değnek yedilisi. Şimdi burada bir şeylere direniyorsunuz, bir şeye dayanıyorsunuz e, ya da bir şeyleri savunuyorsunuz gibi. Ya da sizi ruhsal ya da fiziksel olarak zorlayan bir süreci yaşıyorsunuz. Yani bazen burada benim burada ne işim var dediğimiz zamanları da anlatabiliyor değnek yedilisi. Yalnız yani burada siz neye direniyorsanız, neyi savunuyorsanız ve neye dayanıyorsanız, yani söylediğim şeylerle ilgili olarak, yani siz e, neyin mümkün olduğunun farkında olan birisiniz. O yüzden e, neye direniyorsanız, neye dayanıyorsanız da bunu başarma potansiyeliniz olduğunu da biliyorsunuz aslında. Ve bunu en iyi şekilde atlatabilirsiniz. Cesaretinizi kaybetmek üzeresiniz ama vazgeçmeyin diyor burada değnek yedilisi. Çünkü siz her ne kadar ne yapacağınızı bilemez bir şekilde tepenin üzerine kadar geldiniz. Yani nereye bakacaksınız, ne yapacaksınız, bu süreci nasıl atlatacaksınız, bunları bilemeyecek bir vaziyette olsanız bile, yani tepenin üstüne kadar geldiniz siz. Sadece belki de bir adım kaldı orada, bir hamle kaldı sadece başarıya ulaşmanız için, bu durumu atlatmanız için ya da savunduğunuz şey her neyse bunu elde edebilmek için vesaire. Ama sonuç olarak hani biraz daha burada direnmelisiniz diyor. Biraz rekabetçi olmalısınız, kendinize güvenmelisiniz diyor değnek yedilisi. Ama yani son darbe, son hamle, hani çok az kaldı demiştim yani belki de bir adım kaldı. Yani o sizi en çok zorlayacak olan şey. Bunun da bilincinde olun diyor değnek yedilisi. Tüm potansiyelinizi belki de ortaya koymanız gerekiyor. Yani sizi en fazla zorlayacak an o an aslında. Ama bunu da yaparsanız eğer başarıya ulaşacaksınız diyor değnek yedilisi. Ne yapmamalısınız acaba, ona bakalım. Evet, yani burada bakın neşelenmelisiniz zaten. Zor bir süreç geride kalmak üzere. Zaten burada güneş de diyor ki geride kaldı. Demek ki siz bunu yapabileceksiniz, yani başarabileceksiniz. Ve bunu da kendi içinizde yaşamayın diyor Güneş kartı. Yani sizi neşelendirdiyse bu, çevrenize de bunu yayın. Ya da işte bir şeyler öğrendiyseniz mesela belki de ufkunuzu açacak yeni bilgiler öğrenmişsinizdir. Burada sizin dikkatinizi çeken, ilginizi çeken konularla ilgili. Bunları da çevrenizdeki kişilerle paylaşmaktan çekinmeyin diyor burada. Çekingenlik yapmayın diyor yani aslında güneş kartı. Ve zor bir sürecin geride kaldığının da bilincinde olun. Yani bakın burada güneş kartına Joker'i çocuk haliyle görüyoruz. Çünkü bir sürü badireler atlattı. Bugüne geldi, artık daha cesur gözlerle, daha taze gözlerle bakıyor. Zor süreç geride kaldı. Bunu biliyor çünkü. Yani çocuk bilgeliği diyebiliriz, yani çocuk saflığı diyebiliriz burada. O yüzden bunları yani mutlaka, yani güneş kartı tabii ki burada hani bir konuda aydınlandığımızı ama bunun, bunu sadece kendimize saklamamamız gerektiğini söyler. Yani çevremizdeki kişilerle de paylaşmalıyız diyor. Ve bugünlerde tabii ki hayatımızın her alanının aydınlanacağı güzel, şanslı bir zamanın da yine e, temsilcisidir güneş kartı. E, belki de bugünlerde hep aldığınız kararların üst üste çok isabetli olduğunu, çok şanslı olduğunuzu, e, olmanız gereken yerde, olmanız gereken zamanda olduğunuzu fark edersiniz. Bunlar da sizi neşelendirir, şanslı hissettirir. Peki ne yapmalısınız özellikle bu konuda? Evet, tembellik etmemelisiniz. Ee, ne yapmalısınız? Burada çalışkan olmalısınız diyebiliriz. Ee, şimdi burada tabii bir dinlenme zamanı ifade ediliyor. Yani siz belki de bir süreci tamamladınız. Ee, yeni süreç başlayacak ama burada biraz kendinize dinlenmek için, eğlenmek için bir e, alan açtınız. E, fakat burada e, hani sadece bunları yapamazsınız diyor. Tamam, dinlenin, eğlenin, evet, e, keyifli zaman geçirin. Ama burada bazı gelişmeler olabilir. İşte bu direndiğiniz konuyla ilgili belki de e, orada harekete geçmeniz gereken e, bir zaman e, olabilir. O yüzden bunları da es geçmeyin diyor. Çünkü gafil avlanmayın. Yeni başlayacak bir süreç var sonuç olarak. Yani burada belki de neler yapacaksınız siz bu süreçle ilgili olarak neler yapabilirsiniz? Bunların planlamasını en azından kafanızda yapın. E, mutlaka hazırlıklı olun diyor yani. E, değnek dörtlüsü. Gelelim sonuç kartına. Bakalım bu konu nereye gidiyor? Evet, koşullar değişiyor artık. Değişim başladı diyor kılıç altılısı, buna direnemezsiniz. Şimdi e, burada tabii bir yerden ayrılmak, bir kişiden ayrılmak anlamına da gelebilir elbette bu. Ama hayatınızın içerisinde var olan bir konuyla ilgili yeni bir yol, yeni bir yöntem e, ya da işte yeni bir e, ne bileyim strateji e, gibi. Yani bu bir koşul değişikliği de olabilir. Yani siz her şey ol, e, şu ana kadar ne şekilde geldiyse bundan sonra da öyle akıp gitsin istiyorsunuz. Ama olamaz işte, yani burada değnek yedilisinde artık o son darbeyi vurduktan sonra e, hayatınızda demek ki bazı şeyler değişecek ama siz durgun denizlere doğru gidiyorsunuz. Bakın siz huzura doğru gidiyorsunuz. Sadece alışkanlığı bırakmak istemiyorsunuz siz. O yüzden koşul değişikliği, bu koşullar değişmesin, aynı şekilde akıp gitsin istiyorsunuz. Ama burada yapılacak bir şey yok diyor. Üstelik siz büyük tabloyu görmüş de olabilirsiniz. Burada bazı şeylerin değiştiğini fark etmiş de olabilirsiniz. Yani bu gittiğiniz yerin sizin hayrınıza olduğunun da farkında olabilirsiniz. Ama dediğim gibi sadece alışkanlıklar ya da e, hani yeni koşullar her zaman bizi korkutur. Ondan kaynaklı bir e, gerilim yaşıyor olabilirsiniz. Ama sizin için çok daha iyi olacak bu. Kararınızı verin, inançla uygulayın ve geride dönmeyin diyor burada Kılıç Altılısı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.